Her şey Allah, Allah diyor. Hak kainatı yaratmış, çarklar Allah, Allah diyor. Elestü bi rabbiküme, ruhlar Allah, Allah diyor. Ay ve güneş, yıldızlar hep, melekler, huri kızlar hep, insan olarak bizler hep, kullar Allah, Allah diyor. Deryada yüzen balıklar, gökteki olan mahluklar, yeryüzünde yaratıklar, bunlar Allah, Allah diyor. Seher vakti esen yerler, baharda açılan güller, üstünde öten bülbüller, güller Allah, Allah diyor. Ana rahminde çocuklar, bütün ağaçlar, çiçekler, yeryüzündeki böcekler, güller Allah, Allah diyor. Yalandır bu dünya yalan, geri dönecektir gelen, Nedim'in ağzında olan diller Allah, Allah diyor. Sağ olun, var olun efendim. Hepinize saygılar, selamlar.